2000 yılında Avrupa Birliği tarafları Lizbon'da bir toplantı düzenliyorlar. Bu toplantıda neden Amerika Birleşik Devletleri'nden, Japonya gibi ülkelerden teknoloji olarak düşük ve alt seviyede olduklarını araştırıyorlar. Bunun sonucunda çerçeve programlarına karar veriyorlar ve bunlara çok büyük miktarlar ayrılıyor. Bildiğiniz gibi 7. çerçeve programları 54,5 milyar euro ile dünya tarihindeki en büyük mali yardım programı, özellikle Ar-Ge konusunda mali yardım programı olarak kabul gören bir program. Bu kapsamda Avrupa Birliği'nin belirlediği başlıklar var. Özellikle işbirliği programlarına yönelik başlıklar var. Bu programların başlığı altındaki önemli konulardan bir tanesi de ulaştırma. Yani Avrupa Birliği otomotiv özelinde de söyleyebiliriz. Ulaştırma genelinde bu konuyu son derece önemli bir konu olarak görüyor ve hibelerini bu konuya açıyor.